Her hafta cuma günleri kurulan üretici pazarı bu hafta Kurban Bayramı'nın son gününe denk geldi. Üreticiler tezgahlarını açıp müşterilerini bekledi. Fethiye'deki kurulan semt pazarlarının fazla olmasından dolayı yoğunluğun düştüğünü belirten pazar esnafı, "Pazar yoğun değil, bir tane soğan alan müşteri var" dedi.
Vallahi pazarı görüyor, şu soğanı alan müşteri var. Bak şu soğanı alan. Tek soğan alan müşteri var. Ben daha şimdiye kadar 20 seneden beri böyle bir şey görmedim hiç. Tek soğan alıyor millet.
Bir tane.
Ha, bir tane soğan alıyor. Bu pazar nasıl iyi olsun? Her şey 5 lira 10 lira ama millet yarım kilo alıyor, 250 gram alıyor. Ya durum bu.
Yoğunluk yok mu yani?
Yok yok. Eski pazarlar yok.
Yayla Seki'den getiriyoruz mallarımızı. Bugün biraz durgun. Akşamüstü gelirse müşteri bekliyoruz. Ha, Allah izin verirse, Allah ne nasip ettiyse satabilirsek satıp gideceğiz.
Peki nasıl şu an? Beklentiniz nasıl peki bugün içerisinde?
Bugün içinde müşteri gelirse satacağız önümüzde ne varsa. Mallarımız doğal bak. Ta eski ata tohumlarımızdan kabaklarımız filan, sebzelerimiz hepsi temelde oturuyoruz.
Kendin üretiyorsun.
Yayladan kendimiz ekiyoruz. Domatesimiz yayladan, hepsi yayladan.
Pazarda elma 4 liradan, şeftali 10 liradan, salatalık 4 liradan, yerli muz 12 liradan, patates 4 liradan, taze fasulye 10 liradan, domates ise 5 liradan alıcılarını bekliyor.